Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Simple Past Tense. Bunlarla alakalı alıştırmalara geçeceğiz. Simple Past Tense ile alakalı geniş bir alıştırma yapalım. En sonunda da testimizle bitirmiş olalım. Bakalım what demiş. WH bir soru kalıbımız var. Biz şunu biliyoruz. WH cümlenin başında oluyordu soru halindeyken. Bunun haricinde Simple Past Tense'in soru kalıbını kullanmam gerekiyor. Bunu biliyorum. Neydi? Did getiriyordum, değil mi? Daha sonra öznem geliyordu. Sonrasında da fiilim hiç ek almamış haliyle gelecek. Elimi kaldırdım. WH'imi eklemiş oldum. What did you see under the bed? Yatağın altında sen ne gördün? Sen diye sormuş bana. Birisine sen diye sorarsa ben diye cevap verir, değil mi? I was a spider. Bir örümcek gördüm. Neden was getirdim? Eğer öznem I, she, he, it ise was geliyordu, değil mi? Eğer we, you, they ise öznem were oluyordu. Buradaki öznem I olduğu için was kullanmak zorunda kaldım. İkinci sorum when blah blah a book. Şimdi yine bir WH question. WH question'dan sonra Simple Past Tense'in soru kalıbını kullanacaktım. Soru kalıbında did başa geliyordu. Sonra öznem, sonra da fiilimin birinci haliydi. Yani when did Tom read a book? Tom ne zaman bir kitap okudu? He, yani Tom'dan bahsettiğim için he de yazabilirim veya Tom'u tekrar yazabilirim. Tom read in the evening. Akşam okudu. Şimdi read fiilimin birinci hali ve fiilimin ikinci halinde read değişmiyordu. Değişmeyen fiillerden bir tanesiydi. Yine burada read, yine burada read. Üçüncüsüne bakalım. What time? Ne zaman? Saat kaçta? Yani what time derken genellikle saati sorar. When derken de ne zamanı sorar. What time did you sleep? Ne zaman, yani saat kaçta uyudun dün gece? Sen diye sordu. Ben diye cevap veriyorum. I slept at 10 o'clock. Saat 10'da uyudum. Where dedik. Ne getirmem gerekiyor? Did getirmem gerekiyor. Sonra öznem, öznemle Kate, sonra da fiilim. Hepsi bu. Where did Kate go with his friends? Arkadaşlarıyla nereye gitti diyor. Kate'den bahsediyorum. Yine Kate diyebilirim veya he diyebilirim. He went to the cinema. Go fiilimin birinci hali, ikinci hali went. Bunu da hatırlatmış olalım tekrardan. <clears throat> Örnek cümlelerle devam edelim. Fiillerimizi ne kadar çok kullanırsak arkadaşlar, örnek cümle yaparsak daha çok aklımızda kalır. Help. Öznem var. Fiilim ikinci hale gelecek. Dedik ki düz cümlelerde subject, devamında fiilimin ikinci hali. Bu benim temel kuralımdı, değil mi? Devamında istiyorsanız nesne getirebilirsiniz. Zaman zarfı, sıfat, zarf, ne istiyorsanız cümlenin akışına göre anlamını bozmayacak şekilde ekleyebilirsiniz. Ben burada nesne eklemişim. Hemen başlayalım. I help ikinci hali helped. I helped my mother. Anneme yardım ettim. Walk, yürümek. İkinci hali walked. Ed geliyordu. We walk in the park. Parkta yürüdük. She watch. İkinci hali watched. She watched a horror film. Bir korku filmi izledi. Students, öğrenciler worked in the garden. Ed takısı getirdim. Öğrenciler bahçede çalıştı. We play, oynadı. Basketbol. Ed'im gördüğünüz gibi fiilin ikinci halini oluşturuyor. It rained. Yağmur yağdı. Nasıl? Çok fazla yağmur yağdı. They listen. İkinci hali listened. They listened pop music. Pop müzik dinledi dedik. I birinci hali write'sa bunun ikinci hali neydi? Wrote idi. I wrote a letter to my cousin. Kuzenime bir mektup yazdım diyor.
Şimdi okuma parçasında nasıl kullanıyoruz Simple Past Tense'i? Bir de bu şekilde görelim. Sadece test değil de okuma parçasında da işlemiş olalım. Last night, last January, sorry, last January. Last ne demekti? Geçen. January dedi. Yani bana bu neyi gösterdi? Simple past tense olan bir cümle olduğunu gösteriyor. Geçen Ocak ayında. Eğer geçen Ocak ayı diyorsa ben cümlemi ne yapacağım artık? Simple past yapacağım. Simple past yapabilmek için ne gerekiyordu? Eğer cümlem düz cümle ise subject ve fiilimin ikinci hali. Öznem I. Go ne oluyordu? Went oluyordu. Last January I went to a football match with my friends. Geçen Ocak ayında arkadaşlarımla beraber futbol maçına gittim. We have, have'in ikinci hali had. We had a great time. Güzel bir vakit geçirdik. Because, çünkü Liverpool win, yani ikinci hali ne olacak? Won. 2-0. 2-0 Liverpool kazandı. And ve we are all Liverpool supporters. Ve biz hepimiz orada bulunan arkadaşlar Liverpool'un destekçileri idik. Destekçileriyiz. Suddenly, aniden, a rabbit, bir tavşan, run demiş. Run'ın ikinci hali ne olacak? Bu şekilde run. Run onto the beach in front of one of the players. Bir futbolcunun karşısına sahada koştu diyor. Birden bir tavşan sahada belirmiş. He, öznem geldi. Şimdi ne gelecek? Fiilin ikinci hali. Try. Try'da neye dikkat edeceğim? Y var. Dedik ki Y düşer. Y'nin yerine I yazılır ve ed takısı eklenir. He tried to catch, but the rabbit ran in opposite direction. Ters yöne doğru tavşan koştu diyor. Oyuncu yakalamaya çalıştı ama tavşan diğer tarafa koştu diyor. All the players, tüm oyuncular, run, koştu, after the rabbit when a dog appeared. Appear, görünme, meydana gelme, ortaya çıkma. İkinci hali ed eklenerek yapılıyor. Bir köpek ortaya çıkınca.
The dog, köpek. Be var burada. Be'nin past'ı was veya were idi. Değil mi? Be'nin past'ı was veya were idi. Ama hangisine göre was, hangisine göre were'dü? I, he, she, it varsa was'dı. We, you, they'de ne olacaktı? Were oluyordu. Burada ne var? The dog. The dog ne demek? It. Yani özne olarak it olduğu için it'le ben ne kullanıyorum? Was. The dog was more successful. Köpek çok başarılıydı. He chased. Şimdi burada bir tane daha güzel bir örnek var. E ile bitmiş. E ile bitiyorsa sonuna sadece D ekleriz demiştik. He chased the rabbit on the beach, so the game started again. Tekrar oyun başladı diyor. Gördük mü? Ed takısı getirerek cümlemi past haline getiriyorum. Güzel bir öyküymüş arkadaşlar. Hoşuma gitti. Eğlenceli bir öykü. Alıştırma yapalım biraz da. What Tom, what demiş, bla bla Tom demiş, bla bla for breakfast yesterday morning. Dün sabah kahvaltı için demiş ve past bir soru cümlesi oluşturun diyor. WH'den sonra simple past'ın yardımcı fiili yani did getiriyorduk. Sonra fiilimin birinci hali. What did Tom have? Dün sabah kahvaltıda ne yedi? You demiş. Burada bir durum cümlesi var. You dediği için ne getiriyordum ben? Was mı, were mü? Tabii ki de were. Biraz önce de görmüştük. Where were you yesterday? Dün nerede idin? When I blah blah a child. Bir çocukken demiş. I dediği için I ile ben ne kullanıyordum? Was. When I was a child. Çocukken I could swim well. Çok güzel yüzebiliyor idim diye bir cümlemiz var. Testlerde görelim bir de, okuma parçasında gördük. Bir de testlerde görelim Simple Past'ı nasıl işliyoruz biz.
Resmi görebiliyor musunuz? Hawaii'deler. Burada bir eğlence yapıyorlar. Buna göre bir test sorulmuş. Where blah blah you last summer holiday? Geçen yaz tatilinde sen demiş. Nerede nokta nokta. I blah blah to Hawaii. Hawaii'ye gittim olacak. Yani biliyorsunuz go fiilimin birinci hali. Verb ikisi neydi bunun? Went. Gittim diyorsam went getirmek zorundayım. Go olan direktman siliniyor. Şuraya went'imi de yazayım. Bu cümlenin simple past olduğunu nereden anlıyorum? Onu da hemen söyleyelim. Zaman zarfından. Bana diyor ki geçen yaz tatilinde. Geçen diyorsa bir past cümle değil mi? Where demiş. Yardımcı fiil gelecek. You'ya göre şekillenecek ve fiilim. Where did you, burada ne kullanacağım? Fiilimin birinci halini kullanacağım. Where did you go last summer holiday? Hangi şıkta görebiliyorum? Did go, went. Evet. Ceyhan'da. 2. My mother, annem. Awake all night. Tüm gece bla bla demiş. There a scary horror film on TV. Televizyonda korku filmi vardı. Ne vardı? Korku filmi. Yani it. It'le ben ne kullanıyordum? Was kullanıyordum. Tekil olduğu için there was. Dolayısıyla were'leri kaldırdım. Were'ler gitti. My mother demiş. Ceyhan'a bakalım. Went to bed. Awake. Uyanık kaldı. Yatağa gitti. Tüm gece uyanık kaldı. Stayed uyanık kalmak. Dolayısıyla cevabım stayed. Mr. Brown blah blah the fence a few hours ago. Tekrar bana burada ipucu vermiş. İpucum ne? A few hours ago. Yani neyi gösteriyor bu? Simple past tense. Değil mi? Simple past tense'in neyi var burada? Zaman zarfı var.
Hemen bana kopya vermiş. Birkaç saat, yani yakın bir saat önceydi demiş. Dolayısıyla cümlem ne? Simple past tense. Simple past tense'e göre subject ve verb 2. Subject'im ne? Mr. Brown. Buraya kadar güzel. Şimdi ne gelecek bana? Fiilimin ikinci halini arayacağım. Mend, mend tamir etmek demek. Mend present bir yapı. Mended past. Simple past'ın. Mending ing getirmiş. Ing değil, bana fiilin ikinci hali olacak. Was mended. Burada yardımcı fiille beraber simple past'ı kullanmış. Gördüğünüz gibi cevabımız mend, mended olacak. Buraya da yazalım. Mend. They to sail west from England to India last summer. Tekrar kopya veriyor bana. Kopyam ne? Last summer. Yani past bir hal var. Geçen yaz diyor. İngiltere'den Hindistan'a gemiyle bunlar gitmek istemişler. Neye dikkat ediyorum? They, yani öznem var değil mi arkadaşlar? Öznem burada. Sonra fiilimin ikinci hali gelecek. Want, wanted oldu mu? Çok güzel oldu. They wanted. Fiilimin ikinci halini getirerekten ben cümlemi tamamlamış oluyorum. They wanted to sail west from England to India last summer. Buna bakalım. We demiş. Bla bla Big Ben when we bla bla in London last June. Tekrar bir kopya var. Kopyamız ne? Veya ipucu var diyelim. Bu ipucumuz ne? Last June. Geçen Haziran ayında demiş. Yani cümlem simple past olacak. Geçen Haziran ayında Londra'da idik. Şimdi are ne? Are present bir yapı. Dolayısıyla getiremem ikinci kısmı. Are'lı olanları siliyorum. Sonra we were, we went Big Ben when we were. Durum bildiriyor. Kendisinden sonra went in London olmaz. Londra'da gittik. Londra'da idik. Yani bu durum bildirdiği için, kendisinden sonra isim aldığı için were getirmek zorundayım.
We went. Yani go ne hale gelmiş? Birinci hali go, ikinci hali went. We went Big Ben. Big Ben'e gittik when we were in London. Londra'dayken diyor. Diğer bir testimiz soru cümlesiymiş. Soru işareti var görüyorsunuz ve ipucum burada last weekend. Geçen hafta sonu. Geçen hafta sonu diyorsa bana cümlem ne olacak? Simple past olacak tabii ki de. Geçen hafta sonu. Burada neye dikkat ediyorum? Yardımcı fiilimi bulmam lazım. Yardımcı fiil cümlenin başında olacak. Değil mi? Buradaki boşluğa getireceğim. Sonra cevabım varmış. Yes it demiş. Did your favorite program on TV last weekend? Geçen hafta sonu televizyonda sevdiğim program var mıydı? Yes, it. Burada olumlu bir durum var arkadaşlar. Yes demiş. Yes dediği için ikinci taraf didn't veya wasn't olamaz. Olumsuz olamaz. Yes demiş çünkü. Daha sonra diğer bir ipucum it değil mi? It olduğu için were getirebilir miyim? Hayır. Gördüğünüz gibi bu şıkkı da sildim. Bu şıkkı da sildim. Bu şıkkı da sildim. Bana ne kaldı? C kaldı. Hemen bakalım. Was your favorite program on TV? Bir durum cümlesi var. Gördüğünüz gibi fiil yok. Favorite bir fiil değil. Favori programın TV'de var mıydı geçen hafta sonu? Yes, it was. Evet, var idi demiş. Kuralları bildikten sonra gördüğünüz gibi şıkları eleyerek de doğru şıkka ulaşabilirsiniz. My son, benim oğlum, an English exam last Friday. Geçen Cuma günü İngilizce sınavı vardı. Öznem my son yani he. Buraya ben ne getireceğim? Fiil getireceğim ve fiilimin ikinci hali olacak. Verb 1 ve verb 2'yi yazarsak birinci hali have, ikinci hali had'tir. Yani ikinci hali had, yani ed değil. Has ve have. Have zaten gelemiyordu.
Bu kuralı bilmem lazım. Soru cümlemiz var. Ve ipucumuz burada yesterday night. Dün gece demiş. Dolayısıyla soru cümlesi olacak. Ve bana burada bir ipucu daha var. No diyor. Çarpı. İkinci kısım çarpı olumsuz olacak. No, I wasn't. Gördüğünüz gibi bu sefer buradan soruyu yakalayamıyoruz. Çünkü hepsinde şey yapmış. Olumsuz yapmış. Buradaki boşluğuma bakıyorum. Durum cümlesi mi? Fiil cümlesi mi? Fiil cümlesi sleep. Hepsinde de var. Evet. Buradan da bir şey yakalayamadık. Sonra başka bir şeye baktım. Eğer fiil cümlesi ise ne gelecekti? Did gelecekti. Durum cümlesi ise was gelecekti. Dedi ki fiil olduğu için was'ı kullanamıyorum. Evet, buradan bir şey yakaladım sonunda. Yani bu şıkkı otomatikman eledim. Was olduğu için. Çünkü soru did ile başlayacaktı. Şimdi bakıyoruz. Üçü de did ile başlıyor. Buraya kadar 3 seçeneğim var. A, B, C. Sonra ikinci boşluk bana artık yolu gösterecek. Fiilim ne? Fiil 1 ve fiil 2 desek. Sleep. Uyumak. İkinci haline slept. Yani uyudu. Bu da hangi şıkta var? Gördüğünüz gibi C şıkkında. Oldu mu? Hayır. Soru cümlesinde biz neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Siz de yanıldınız değil mi? Soru cümlesinde fiilim birinci halde olacak. İkinci halde değil. Çünkü did var. Birinci halde sleep. Ne kaldı bana? A ve B. Şöyle başka bir renkle çizelim. Ortalık biraz karışmış oldu. <clears throat> Did you dedim. Buraya kadar güzel. No'yu da nereden yakaladım? Olumsuz. Ama buradaki olumsuzluk neye göre belirlenecek? Did'e göre belirlenecek. Eğer did diye sorduysam cevabım did diye olup olumsuz olacak. Bir. Bunu buradan yakaladım. İkincisi dedik ki buraya fiilimin birinci hali gelmek zorunda. Sleep olacak. Did you sleep well yesterday night? Dün gece güzelce uyudun mu? No, I didn't. Hayır, güzel uyuyamadım dedi. Testte de bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Test çözerken o zaman biz nelere dikkat edeceğiz? Kısaca bir bakalım. Bir, zaman zarflarına Bize ipucu gösteriyor zaman zarfları. 2. Özneme bakacağım. Öznem bana was mı were mü olduğunu gösteriyor. Bunlar bizim için çok önemli ipuçları. Eğer bunları öncelikle bulursak cümle içerisinde ona göre biz şıkları elememiz çok daha kolay olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Konumuz burada bitmiştir. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.